Merhaba arkadaşlar, ben UğurKOÇAK. Rehberlik servisi olarak tasarladığımız Mesleğini Anlat Bana kartlarını bugün sizlere anlatmaya çalışacağım. Öncelikle içerik olarak bahsetmek istiyorum. Mesleğini Anlat Bana kartları teknik ve akademik sürecin sonunda elde edilen 63 adet mesleği içermektedir. Çalışmalar devam eden bir materyaldir. Genel olarak bakıldığında mesleğini anlatma kartları gündelik hayatın içerisinden meslekleri barındırır. Hani öğrencimize bunları anlatan, tanıtan meslek kartlarıdır. Amaç olarak baktığımızda özellikle psikolojik danışmanlık ve rehberliğin hizmet alanlarından kariyer gelişimi alanı için tasarlanmıştır. Ana amacı mesleki rehberlik, kariyer gelişimi, kariyer planlama olarak görülmektedir. Alt amaçlar ise mantık yürütme, kendini ifade etme, sözel ifade, bedeni kullanma, topluluk önünde bir davranış sergileme, çocukların özgüvenine katkı sağlama gibi alt amaçları barındırmaktadır. Baktığımızda uygulama şekli olarak tabii ki kullanıcının yaratıcılığına kalmıştır ama bizim belirlediğimiz 3-4 tane yöntem var. Zaten en bilindik yöntem tabu kartı, yasak kelimeler kartları olarak tasarlanmıştır. Yasak kelimeler şu şekilde. Özellikle 3. 4. 5. yani 3. ve 4. sınıftan itibaren bütün kademelerde ve yaş grubunda yasak kelime etkinliği olarak kullanılabilir. Nasıldır bu? Mesela meslek grubunun ismi ve altında yazan o meslek grubuyla alakalı kelimeleri kullanmadan karşıdaki gruba, yani dinleyici gruba anlatıcı bu kartı, bu meslek grubunu anlatmaya çalışır. 3. sınıftan itibaren bu şekilde kullanılabileceği gibi 3. sınıfın altında ise, alt yaş grubunda ise bu alttaki kelimeler yasak kelime yerine ipucu kelime olarak kullanılabilir. Yani okul öncesi çağlarında bunlar hatırlatıcı kelime olarak kullanılabilir özellikle. Şimdi onun dışında bana ben anlat kartları olarak kullanılabilir. Bana ben anlat kartları şu şekilde: bir bant yardımıyla veya bir bandana yardımıyla kartı alnınıza yerleştirirsiniz. Karşıdaki kişi size yine anlatıcıdır fakat soruları soran kişi sizsinizdir. Yani bu meslek grubu bir belirli standart bir kıyafeti var mı? Çalıştığı belli bir kurum kültürü var mı? Ne gibi bir binada çalışıyor? İşte polis merkezi mi, işte okul mu, hastane mi? Mesela bunun gibi. Akademik sürecin sonunda elde edilen bir meslek mi? Yoksa teknik bir meslek mi? Yani çırak, kalfa kültüründen gelen bir meslek mi? Bu gibi sorular sorarak, kullandığı aletler neler? Bunları sorarak alnınızdaki kartı bilmeye çalışırsınız. Karşıdaki kişi sorular doğrultusunda size bunu anlatmaya çalışır. Ortaokul Seviyesinde çalıştığım yıllarda tabii ki bu kadar daha, yani bunun kadar profesyonel değildi kullandığım kartlar. Sadece şeyler vardı ve bu kadar çok da değildi. Meslek isimleri ve onlarla ilgili kelimeler vardı. Ama çocuklar bayılarak yapıyordu bu etkinliği. Şöyle diyebilirim. Yani aslında bu da yine yasak kelime etkinliği ama şöyle yapıyordum ben sınıf ortamında. Sınıfı 3 gruba bölüyordum. Zaten bunu standart sıra sisteminde yapmak çok kolay. Ve her grup belli bir süre veriyordum her gruba ve her grup kendi grup ismini belirliyordu ve biz bunu tahtaya yazıyorduk. Tahtaya yazdıktan sonra süreci başlatıyorduk. Her gruptan bir temsilci çıkıyordu ve bir kart çekiyordu. Çektiği kartı grubuna anlatmaya çalışıyordu. Grubuna 10 puan kazandırıyordu. Kartı anlatamazsa grubunda puan kazandıramıyordu. Hafif yarış ortamı içerisinde tüm öğrencilerin eğlenerek katıldığı bir etkinlikti. Her yaş grubu ve her seviyede diyebilirim yani. Onun için özellikle ortaokul sürecinde deneyen birisi olarak ortaokulda çalışan arkadaşlar kesinlikle tavsiye ettiğim bir etkinlik. Materyalle ilgili görüş ve önerileriniz için rehberliks olarak bizi sosyal medya hesaplarında arattığınızda bize çok rahat ulaşabilirsiniz. Mesleğini anlat bana kartları olarak aratabilirsiniz. Onun üzerinden de ulaşabilirsiniz. Onun dışında mail adresim videonun altında bulunacaktır. Herkese başarılar diliyorum arkadaşlar. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere. Evet. Mesleğini anlat bana kartları, tamam mı kızım? Şimdi bak ben buradan sana bir takım meslekler anlatacağım. Sen bunların resimlerini görmeden bilmeye çalışacaksın. Anlaştık mı? Güzel. Mesleğini anlat. Başlıyorum. Almila böyle arabaları kullanıyor. Direksiyonun başındadır sürekli böyle.
Şoför.
Evet, şoför bildiğin, al bakalım. Almila peki bizim pantolonlarımız, kıyafetlerimiz söküldüğünde, yırtıldığında onu tamir ettirmek için, onları yaptırmak için kime götürüyoruz?
Teyze.
Evet, terziye götürüyoruz. Al bakalım. Peki Almila, okulda, sınıfta ders veriyor böyle öğrencileriyle beraber. Hani sen bazen oluyorsun, biz öğrenci oluyoruz ya.
Öğretmen.
Evet, öğretmen. Almila senin düdüğün var. Bazen biz mesela böyle ya evet ne yapıyoruz?
Hakem.
Yarış yapıyoruz. Sen de ne oluyorsun orada?
Hakem.
Hakem oluyorsun. Al bakalım. Al bakalım. Peki Almila, bazen böyle yerler çok kirlenir. Oraları birileri temizler böyle.
Temizlikçi.
Evet, temizlik görevlileri değil mi? Dışarıda yerler çok kirlendiğinde onlar temizliyorlar. Her taraf tertemiz oluyor. Peki Almila, karnımız çok acıktığında mesela biz ne yiyoruz?
Ne yiyoruz kızım?
Aşçı bize pizza yapıyor, pizza yiyoruz.
Biz ne yiyoruz karnımız çok acıktığında?
Yemek.
Yemek. Peki yemekleri kim yapıyor? Hangi meslek dalı yapıyor?
Aşçı.
Evet, aşçılar yapıyor. Aferin sana. Peki Almila, böyle havada uçar böyle tatlı şekerli bir şey üretirler böyle. Vız, vız.
Ay. Arı.
Arılar. Arılar peki sence onu yapan meslek hangisidir? Arılara bakan kişilere ne denir?
Arıcı.
Arıcı denir. Aferin sana. Al bakalım. Peki Almila, sen böyle bazen diyorsun ya baba ben ileride bundan olmak istiyorum. Ay'a gitmek istiyor.
Astronot.
Ay'a gitmek istiyorum.
Astronot.
Astronot al bakalım. Almila bazen hayvanlar hasta olurlar. Değil mi?
Veteriner değil.
Veteriner, evet doğru. Aferin sana. Veteriner hekim ama değil mi?
Evet.
Evet, aferin sana. Al bakalım. Almila mesela bu evleri mevleri yapan kişilere ne deniyor? Onları tasarlayan kişilere?
Baba bunu koyma araya bak.
Ne kız?
Bunu koyma bak.
<laughs>
Ben bilmiyorum.
Biliyor olabilirsin. Bir soracağım ben sana. Ne deniyor bunlara? Söyle bakalım.
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun bunu? Evleri tasarlayan, onların yapımında görev alan kişilere bilmiyorsun.
Hayır.
Tamam. Bunlara inşaat mühendisi deniyor. Ama ya bazen böyle tarihi eserleri falan çıkaran kişilere, hani dinozorların kemiklerini çıkarıyorlardı ya senin derginde. Onlara ne deniyor peki? Onları da bilmiyorsun. Bunlara da arkeolog deniyor. Ya, arkeolog.
Bilmiyorum.
Ama ya peki sana şey sorsam. Mesela böyle sarı sarı arabaları var bunların. İnsanları bir yerden bir yere götürüyorlar.
Şarkıcı.
Şarkıcı mı? Yok artık. <laughs> Evet, onlara taksici deniyor.
La la la.
Tamam mı? Bu kadar yeter mi? Evet, güzel. Mesleğini anlat bana. Kartları.
Öğretmen robot.
Güzel. Diğerlerini de ileride öğreneceğiz ama değil mi?
Aha.
Hadi bakalım.
Hı hı.
Tamam.